Düştüm alemi gurbete dildarın elinden. Yandım alevi hasretle bedkarın elinden. Attın canımı cahi cefaya çıkabilmem. Hep çektiğim ol şu sitemkarın elinden. Gözyaşım ile beslemişim kakili zülfin. Mevla'yı seversen sakın ha sakın ağyarın elinden. Ey bad-ı sabah, herkese bir name getirdin. Yok mu bize bir name acep yarın elinden? Şettarlığımız aleme faş oldu kemali. Rüsvarlığımız hep bu dili zenin elinden. Bülbülü şeyda ne yapsın zar ve giryan olmasın. Gül gibi ömrü geçer netsin de nalan olmasın. Ben cemali yare nezrettim de can kurban edem. Hangi müftü söylemiş amaya kurban olmasın? Her ne yüzle baksanız göz aynada kendini görür. Veçhini pak eyle ki mirata bühtan olmasın. Bakma eşyaya gözünü aşk ile tathir etmeden, yoktur bir şey ki onda sırrı Kur'an olmasın. Ey canlar, herkesin şeytanı vehminden doğar, onda ölür. Vehmini idrak kıl ki gönlünde şeytan olmasın. Herkesin zannı kılar kendini hor ve aziz, zannını ıslah eyle ki taatın isyan olmasın. Arif'in gönlünde esrar-ı avalim gizlidir. Pek sakın ki bir gönülde iki sultan, iki sevda, iki mürşit olmasın. Sırrı aşkı şüpheli dillerde bulmak pek muhal. Sakla ki her namahreme bu söylediğim sır ilan olmasın. Bir nefestendir hayatın, bir nefestir sözlerin. Pek sakın naehilden ki o sır talan olmasın. Ekmeli mahluk iken düşme makamı esfele. Fehim kıl ki mevhum vücudun hakka tuğyan olmasın. Dide-i insan neye baksa görür Mevlasını. Görmeyen hayvandır, ol kesrette insan olmasın. Bir havanın nefidir kâhı nefes kâhı kelam. Bunların sırrı kemali nefi Rahman olmasın.
Dide-i insan neye baksa görür Mevlasını, görmeyen hayvandır ol kesrette insan olmasın. Bülbülü şeyda ne yapsın? Zar ve giryan olmasın. Gül gibi ömrü geçer, netsin de nalan olmasın. Ben cemali yara nezrettim de can kurban edem, hangi müftü söylemiş amaya kurban olmasın. Bunu bir kez dahi tekrar ettim. Hani derler ya, amadan kurban olmaz. Ben amaysam, gönül gözümü bütün dünyevi ve dünyalıklardan ayırmışsam, gönül gözümün içerisinde Allah'tan başka hiçbir gayri yok ise, o zaman ben ama olmuşum olmamışım ne yarar? Hadi bakalım, ağlarım Rabbim yıllarca. Rabbim çaresiz kaldım, yetim kaldım yetiş. Bitti cismim serbeser, ahu figan oldum yetiş. Nari hasretin yaktı, sende, senden gayrı bende her ne var ise, ateşi aşkınla pamali cihan oldum yetiş. Gülmedin, gülmek de sensiz istemem ey kâni hüsn. Her ümidim söndü, her idbare kân oldum yetiş. Kalmadı hiçbir emel, ancak muradımdır ecel. Al elim rahmeyle, menfuru cihan oldum yetiş. Altmış yıldır ağlarım, sensiz teselli avarim. Altmış yıldır didarı aşkımla kân oldum yetiş. Sen buyurdun ümmete, amaya şefkat etmek merhamettir diye. Hamdülillah dahili eminü aman oldum yetiş. Nur içinde zulmete düştüm ve tende kalmışım. Hasta dil, ama, garip, mehcuri can oldum yetiş. İstemem sensiz hayat, noksan kemali neyleyim? Huyu bet avari ahir zaman oldum yetiş. Aman ey padişahım, şahı muinim bir aman olmaz. Kapında ben gibi düşkün, zayıf ve natuvan olmaz. Ne sabra takatım var, ne ahu feryat etmeye kudretim var. Ne yapsam bilmem ki. Figan ederim, figan olmaz. Onun içindir ki, canan olduğu bir tende can olmaz. Kimi kimden neyi ihfa ve ishar eylemek mümkün? Gözünü aç, arifi nefs olana bir şey nihan olmaz.
Şifası nimeti cismin kalır girdübü unsurda, tabiatta kalan ruhun hayatı cavidan olmaz. Hümayı himmeti sufli tabiatta kalan bibaht, esiri nefstir. Dünyaları yese yine doymaz, doyan olmaz. Ey insanoğlu, Allah aşkına gel, gel dinle bu sohbetimi. Bu darülü imtihandan başka darı imtihan olmaz. Gözünü aç, bak ki her gün gitmede hem kardeşin, hem anan, hem baban, hem akranın, didişme bunca dertlerle, bu yerde kalan olmaz. Sana senden yakın Allah'ı kendinden uzak görme. O Allah ki bütün can ve cihan, onsuz cihan olmaz. Yanar nar-ı sivade, kavrulur sicni tabiatta, o dil ki arifi peygamberi ahiri zaman olmaz. Zuhur etmezse eynema tüvellu fessemme veçullah, onun zikri kabulü bargahın müstehan olmaz. Dümmü eşki haşyetle taharet etmeyen aşık, salatı daimundan lem ayin var olmaz. Gönül sahiplerini gözle görmek kaydına düşme. Beka aşıklarında kisve, nam, şekil, şemal olmaz. Nesimi eyneme küntüm eğer bir başa taç olsa, olur dağ üstü bağ, enhar akar, onda duman olmaz. Rumuzu külli şeyin halikun illayı aşktan sor. Kemali ravi aşkın hadisinde yalan olmaz.